Misafirlerimiz, lütfen herkes beni dinleyebilir mi? Kızımın bu en mutlu gününde ben de sizlerle mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Ayla, gelir misin lütfen? Yakında bir nikahımız daha olacak.
Bir taksi çağırır mısınız? Yani böyle bir gecede olacak iş mi bu?
Süreyya'cığım hadi gel bize gidelim.
Ben iyiyim. Sadece yalnız kalmak istiyorum.
Ha, ben de geliyorum.
Eve gitsem iyi olacak.
Ama kızım bak.
Anne Şebnem'le kal. Süreyya! Süreyya!
Annem nerede babaanne?
Eve gitti.
Onunla gitmemize izin vermedi.
Ben annemin peşinden gitsem iyi olacak.
Biraz yalnız kalsa daha iyi olacak yavrum.
Aliye Hanım haklı Şebnemciğim. Yok, onu yine de yalnız bırakamam.
Şebnem biraz nefes almaya ihtiyacı olabilir. Bizim içeride konuklarımız var.
Şu anda konukları düşünecek halde değilim Kenan.
Olur mu öyle şey kızım? Burada herkes sizin için toplandı. Hadi içeriye, hadi.
Ortalığı bu hale getirip karıştıran o. Şimdi konuklarla kendisi ilgilensin. O ve müstakbel eşi. Sabah siparişleri vermeye gittiğim otelde Ayla'yı gördüm. Sanırım o beni görmedi ama.
Ne işi varmış orada ya sabah sabah?
Bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.
Yakında bir nikahımız daha olacak.
Kenan Bey ve o kız. Aman Allah. O kız şimdi Şebnem Hanım'ın üvey annesi mi olacak?
Nikahta konuklarla beni yalnız bırakıp gittiniz. İnsanlara ne diyeceğimi şaşırdım.
Orada kimin kalmasını bekliyordun? Rezil ettiğin Süreyya'nın mı? Sana inanamıyorum oğlum. Kızının düğününü berbat ettin. Bir de gelmiş yalnız kaldım, neredesiniz diye sitem ediyorsun.
Tüm ailem ve dostlarım bir aradayken ben de mutluluğumu paylaşmak istedim anne. Ne var bunda?
Sen evlisin oğlum. Olacak şey değil. Karını herkesin önünde küçük düşürdün.
Sakın bana Süreyya'yı savunma anne. Bu evi ve ailesini terk eden oydu. Boşanmaya da yanaşmadı. Eğer rezil olduysa hak etti. Bakma bana öyle anne. Kendime sil baştan bir hayat kurmak istiyorum.
Kızın yaşındaki biriyle mi o hayatı kuracaksın?
O benim ve ailenin sorunu anne.
Nereye çocuklar?
Şebnem bu gece annesinde kalacak. Ben de onu bıraktıktan sonra eve giderim.
Şebnem, biraz konuşabilir miyiz tatlım?
Şimdi değil baba. Sonra. Çıkalım Kenan.
Ne bekliyordun?